Cihan'a çok ayıp oldu. Hiçbir şey yetiştiremeyeceğim.
Cihan'ı zaten üzdün. Buna çok da kırılacağını sanmıyorum.
Ne? Cihan'ı üzdüğümü o mu söyledi sana?
Oyuna niye gelmiyorsun?
Onu üzmek için değildi.
Niyetin ne olursa olsun. Sonuç bu işte. Sen onun için farklı bir yerdesin artık. Böyle davranman Cihan'ı şaşırttı. Hatta kendini suçluyor. Yanlış bir şey mi yaptım diye. Bir şey demeyecek misin?
Gitsem mi acaba? Cihan üzülecekse.
Çok da doğru bir seçim yapmışsın. Beni tanımışsın demek. Kararın değişmeyecek mi?
Hayır. Ben Cihan'la konuşurum. Onunla ilgili bir şey değil. Ona kızgın ya da kırgın değilim.
Ah, ah nasıl oldu bu?
Oldu işte. Bu kapıya baktırın. Kırık dökük ne varsa da yaptırın. Durup dururken burada kaldık.
Kızım, susayım konuşmayayım diyorum ama ne oluyor size Allah aşkına?
Yok bir şey abla. Oyuna gitmiyorum ya. Cihan üzülmüş onu söylüyor.
Sen Cihan'a değer verirsin. Neden oyuna gitmiyorsun ki?
Ben aileden biri değilim ki. O yüzden gitmem gerekmiyor.
Baran oğlumun derdi dilinin ucunda ama Dilan kızım daha ketum. O daha başına ne geldiğini bile bilmiyor.
Nasıl aileden değilsin? Cihan'ın yüzü gülsün diye o kadar şey yaptın. Düşmanlığı silip attın onun kalbinden. Kudret Bey için herkesi karşına aldın. Bu aileye ait ne varsa her şeyin içindesin. Ama aileden biri değilsin. Öyle mi? Yok kızım. Dilin demiyor ama burada sanki başka bir mesele var. Bak kızım, işine karışmak gibi olmasın ama sen emin misin gerçekten bu yüzden gitmediğine?
Abla, ben...
Beni bir büyüğün olarak kabul edersen ben kendi gördüğümü bir söyleyeyim. Anladığım sen Baran Bey'den kaçıyorsun kızım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Var. Var da asıl mesele ondan niye kaçıyorsun? Bunu hiç sordun mu kendine? Sor. Sor kızım kendine. Neden Baran Bey'den köşe bucak kaçıyorsun?
Öyle bir şey yok Kader abla. Sana öyle gelmiş.
Ah güzel kızım. Senin yaptıklarınla söylediklerin aynı değil. Sen bunun farkında bile değilsin. Yüreğin ağzı mühürlüdür kızım. Eğer ona sorarsan yürek bunu kabul etmez. Çünkü akıl girer devreye. Onu susturur. Çok söylemek istese de inkar eder. Yine de kor gibi besler içinde sakladıklarını. Zaman geçtikçe daha da alevlenir. Nihayetinde patlayan bir volkan gibi yürek sussa da gözler konuşur. Anlatır her şeyi. İnsanın kendisi fark etmese bile bakışları ele verir her şeyi.
Öyle bir şey yok. Benim kimseden saklandığımda, kaçtığımda yok. Neyse abla. Benim odada biraz işim var. Cihan'ın gösterisiyle ilgili. Sonra konuşuruz.
Ah güzel kızım. Kaçtığın her neyse iyiden iyiye yerleşmiş yüreğine. Sen ne kadar kaçarsan kaç, o seni kovalamaktan vazgeçer mi?
Neden? Neden gitmeyeyim? Bir sebep söyle bana. Tek bir sebep.
Çünkü ya ben nasıl söylenir bilmiyorum ki. Daha önce hiç söylemedim.
İyi. Söyleme o zaman.
Ya bir dur kızım.
Durdum. Hadi söyle.
Bak ben öyle antin kuntin laflar etmeyi bilmem. O yüzden ne söyleyeceksem kestirmeden söyleyeceğim. Ben seni seviyorum be kızım. Oh, dünya varmış be.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Kandırıyorsun beni. Annem haklı. Oynuyorsun sen benimle.
Ya kızım ne oyunu? Çocuk muyuz biz oyun oynayalım? Sen bana güvenmiyor musun?
Ya nasıl güveneyim? Yıktın sana olan inancımı. Paramparça ettin.
Tamir etmeme izin ver o zaman.
Yok ya. Defalarca aynı yerden kırman için mi?
Hayır. Avucunun içindeki bu çizgileri defalarca öpmek için. Gözlerine dalıp yeşilinde kaybolmak için. Sen gülünce ağzının kenarında oluşan çizgileri doya doya seyretmek için. Ama en önemlisi de seni sevmek için. Seni hak ettiğin gibi, özlediğin gibi sevmek için. Biliyorum, dandun, kaba saba herifin tekiyim. Ama değişirim Gül. Senin için değişirim. Yeter ki seni hak ettiğin gibi sevmem için bana bir şans ver. Tek bir şans.